Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız ve sevgilisi Gökberk Demirci'nin spor salonundan paylaştığı en güzel görüntülerden, en özel karelerden, en muhteşem paylaşımlardan yeni videolarımızla yine sizlerle beraberiz. Muhteşem ikilinin en güzel, en özel, en muhteşem görüntülerinin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.